Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuncu kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün, bugün, bugün ne yapıyoruz? Bugün Ipswich Town ile maçımız var. Chelsea'de şu anda en sonki videomuzda UEFA Avrupa Ligi'ne galibiyetle başlamıştık. Sizler de bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada kanal resmini değiştirdim. Kanal resmi nasıl olmuş? Ronaldo'nun resmini bulup yüzümü değiştirdim. Ondan sonra arka planıdır şeydir. Geri kalan her şeyini kendim yaptım. Bence çok hoş oldu. Fikirlerinizi yorumlara yazın. Nasıl olmuş? Hoşunuza gitti mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Banner'ı da değiştireceğim de banner'ı yapmak biraz daha zahmetli bir iş. Ben o banner'ı yaptırmıştım başka birine. Modu bulduktan sonra yapacağım. Şimdi buluyorum ben mod. Yabancı Türklerinkini yapmıyorum, indirmiyorum. Yabancı mod buluyorum ama maça girince oyundan atıyor komple böyle. Neden öyle bir şey hata var bilmiyorum. iki üç tane öyle indirdim. İkisinde de aynı hatayı verdi. Üçüncüyü de yapacaktım. Uğraşmadım artık çünkü sinir olmuştum. Kaleci kariyeri de yapmayı düşünüyorum. Sizin de oyun önerileriniz varsa yorumlara yazın. Oyun önerilerinizi yorumlara yazın. Bekliyorum oyun önerilerinizi. Hep first touch first. Nicholas Jackson ver bana Jackson. Jackson, Jackson, Jackson. Geriye dönme işte Jackson. Berkay aldık şimdi. Berkay gidiyor. İçeri orta. Kimse yok orada. Kimse yok.
Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Kornel kullanıldı. Evet. Alır mıyız? Aldım. Berkay. Karşı karşıya Berkay gidiyor. Berkay gidiyor. Berkay gidiyor. Berkay gidiyor. Kaleci ve gol. Dönen topu tamamlıyor Berkay. Chelsea bir sıfır önde işte Berkay böyle sıyrıldı rakipten. Aşıttırma yaptı. Kalecinin üstüne. Kaleci kurtardı. Seken topu Berkay tamamlıyor. Chelsea Ipswich Town karşısında bir sıfır önde. Evet, ver bana, ver bana. Evet, verdi bana. Çok güzel bir pas. Şut ve gol. Nkunku. Mükemmel gördük. Harika gördük. Efsane gördük. Güzel de verdik. Nkunku bir anda karşı karşıya kaldı. Ben orada şut vur dedim. Vurmasaydı oradan topu geriye çekip atağın içine edecekti. iki sıfır öne geçiyoruz. otuz sekizinci dakikada çok güzel oldu bu. Bir gol bir asistle oynuyoruz şu anda.
Ya Chelsea'ye gitmemiz bir anda güzel olmadı evet ama ah be. Önde gördüm kaleciyi. Ama yakaladı adam. Yapacak bir şeyimiz yok. Keşke böyle Anadolu kulüpleri olsaydı, oralardan yükselip gelseydik ama Türklerin yaptıkları modlar çok saçma, indirme linkleri koydukları için gençler hiç uğraşmak bile istemiyorum. Yok abone ol, şunun A P K'nın indirme linki, yok videoyu beğendiğine dair ekran görüntüsü at, datanın indirme linki. Sa- saçma sapan şey yapıyorlar. O yüzden onlarla hiç uğraşıp vakit kaybetmek istemedim. Yabancılarınki adamlar Mediafire linkini koyup geçiyor. E ne uğraştıracaklar ki adamlar? Adamlar dediğim gibi sadece zipliyor. Mediafire linkini koyuyor. Ha, bazıları şifre koyuyor. Onda atıyorum diyor ki videonun şu kısmını yazdım diyor. Veya videoda yazıyor diyor. Bazıları yorumlara yazıyor. Bazıları açıklamaya yazıyor. Adamlar böyle işte abi. Böyle olacak zaten. Niye saçma saçma yok şey yapacaksın, abone olacaksın, linki öyle vereceğim. Yok şey yapacaksın, linki öyle vereceğim deyip. Yani gereksiz. Saçma. Güzel. Kanka orayı beklemiyordum ben de. Ya top bende olduğunu beklemiyordum. Ben pres yapsın diye B'ye pas tutuyordum. Kanka geriye dönmeyin ya. Rakibi Hollanda gibi hissediyorum. Ya aralara kaçmasam bana top gelmeyecek. Abi baksana önümde kaç kişi var ya. Ah geçmedi. Kanka ver. Çektim. Olmadı. İstediğim gibi yapamadım. Geriye dönüp atan içine ettiler yine. Şöyle düzelttim. Vurdum kaleci. Cornel. Bu videoda iki maç yapar mıyız bilmiyorum ya. Yapmak istemiyorum iki maç. Neden? Çünkü biliyor musunuz yetiştirmek istiyorum videoyu. Bugün okullar açıldı. Okulların ilk günü. Artık ya zaten her gün video atamıyorum da. Bilmiyorum ne zamanlar video atacağım.
Yarın bir bölüm daha çekerim. Kaleye yöneldi top. Avuta çıktı. Sterling. Halledeceğiz. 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 Sizler yorumlara yazın oyun önerilerinizi. Abi şu oyunu indir, şu oyunu oyna. Mod varsa bildiğiniz indirme linkiyle beraber yapın lütfen ya. İsmini söyleyeyim. İsmini de ya Türklerin modlarını yapmayın ya. Adam mod yapıyor. Açıklamaya yazmış. Oyunun tanıtımını yapmak yasaktır. Neyse bir şey demeyeceğim. Neyse bir şey demeyeceğim. Oyunun videosunu çekmek yasaktır diye saçma saçma şeyler yazmışlar. Sanki neyse. Kafa olmadı. Bir orta daha. Şut ve gol. Nkunku atıyor. Chelsea üç sıfır öne geçiyor. Sanki her şeyi oyunu sıfırdan yapmış. Sıfırdan işte kodlarını yazmış, grafiklerini tasarlamış. Her şeyini yapmış gibi. Ulan First Touch Games öyle bir şey yapmıyor. Beyefendi iki tane formu yüklüyor şuraya. Yok onu yapmak yasak, yok bunu yapmak yasak. Onu da nereden yüklüyor? Yabancıların üzerinden hazır modları buluyorlar. Sadece Süper Lig'e ekliyorlar. Diğerlerini değiştiriyorlar. Hangi biri? Neyse. Yani hangi biri sıfır First Touch iki bin on beşi indirip üstüne mod yapıyor? Ha yoktur değil, vardır. Ama böyle onu da yapanlar gelip eskiden yapıyorlardı. Onu da yapanlar gelip sana video çekmek yok, şey yapmak yok, tanıtım yapmak yok filan demiyordu. Bu buluyor yabancının üstünden modu. Logoyu değiştiriyor. Klavye tuşlarını değiştiriyor. Süper Lig ekliyor. Bir de Azerbaycan Ligi ekliyor. Tamam. Mod benim. Modu sahiplendim. Kesinlikle oynamanı, oyna, şey yapmayın. Tanıtım yapmayın. Video çekmeyin. Yasak. İşte böyle böyle işler. Neyse bu videoda tek maç yapalım. Zaten videoyu kesmem. Çok kesmem yani. Kesecek yer çok az olur. Biraz da sohbet tarzı video oldu. Bir de benim kullandığım KineMaster yenilenmiş. Bende eski sürümü vardı. Eski sürümü şey yapıyordu. Video, video düzenleyeceğim geçen. Video ön izlemesi yapmıyor. Video nasıl kesip şey yapacağım ben? Görüntü vermiyor video görüntüsü. Bir dedim yenilenmiş herhalde dedim. Tekrar indirdim. Komple yenilenmiş. Bir sürü özellik eklenmiş.
Korner kullanacağız galiba. Taç mı korner mi? Taç. Kanka ne yapıyorsunuz ya? Dakika doksan artı iki. Maçta son anları artık. Kötü pas. Bitir hoca bitir. Bitir hoca bitir. Kanka pas istiyorum, yukarı dönüyor. Ve bitti. Maçı üç sıfır kazanıyoruz. Maçın adamı seçiliyoruz tabii ki.